Hiç dikkat ettin mi? Birçok insanın parası, kariyeri, dostları ve sosyal medyada on binlerce takipçisi olmasına rağmen hayatta tamamen kaybolmuş gibi hissettiğine, kaç kez dışarıdan iyi görünen birinin aniden çöktüğüne şahit oldun? İçten içe kaygı, korku ve anlamsızlıkla baş edemediğini fark ettin mi? Trajik olan şu ki, bu tür çöküşlerin çoğu yalnızca tek bir basit ama güçlü gerçeğin anlaşılmasıyla önlenebilirdi. Değişimin anahtarı dışarıda değil, senin içinde. Bu gerçeği görmezden gelmenin bedeli vardır. Bu bazen akıl sağlığın, bazen iç huzurun, hatta hayatının kendisi olabilir. Bu videoda stoacılığın neden senin dönüşüm kapın olabileceğini göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip söylediklerimi uygularsan, hayatında öyle derin bir değişim olabilir ki, çevrendeki insanlar bile bunu fark eder. Benim adım Adriano. 10 yılı aşkın süredir stoacı felsefeyi çalışıyor ve uyguluyorum. Bu süreçte tekrar tekrar gördüğüm bir şey var. İnsanlar acı çekiyor, çünkü kendileri dışında her şeyi değiştirmeye çalışıyorlar. İşte bu yüzden buradayım. Sana o içsel dönüşümün kapısını nasıl açacağını göstermek için. Sevdiğin kişi seni terk ettiğinde, aylarını verdiğin bir proje başarısız olduğunda veya emeklerinin karşılığında aniden işten çıkarıldığında ne hissediyorsun? Bu anlarda çoğu insan içten içe çöküyor. Ayakta duracak gücü kalmıyor, öfkeye kapılıyor, umutsuzluğa sürükleniyor. Ama asıl mesele acının kendisi değil, bizi mahveden şey acı değil, o acıya verdiğimiz tepkidir. Epiktetos şöyle der: Bizi rahatsız eden şey olaylar değil, o olaylara dair düşüncelerimizdir. Bu her şeyi değiştirir. Her gün milyonlarca insan boşanıyor, hastalanıyor veya işini kaybediyor. Kimi bu durumda yıkılırken, kimi bu durumdan güçlenerek çıkıyor. Fark nerede? Kontrol etmeyi seçtiklerinde. Çoğu insan kontrol edemeyeceği şeyleri kontrol etmeye çalışıyor. Başkalarının ne düşüneceği, partnerinin davranışı, sonuçlar, sosyal medyadaki beğeniler ya da patronun takdiri. Ama bunların hepsi bizim kontrol alanımızın dışında. Dış dünyayı kontrol etmeye çalışmak, avuçlarınla suyu tutmaya çalışmak gibidir. Sıkı tuttukça daha çok kaçar. Şimdi sana şunu sorayım. Hiç gelecekte kötü gidebilecek şeyleri kafanda kurup uykusuz kaldın mı? Geçmişteki, değiştiremeyeceğin anları tekrar tekrar yaşadığın oldu mu? Sadece seni anlamasını, sevmesini ya da değer vermesini istediğin biri için enerjini tükettiğin oldu mu? Cevabın evetse, ki çoğunluk için öyle, o zaman hiçbir zaman elinde olmayan bir şeyi kontrol etmeye çalışıyorsun. Bu seni yorar, bitirir, hasta eder. Ama başka bir yol daha var. Daha sakin, daha sağlam, daha net bir yol, içe dönmek. Düşüncelerini, duygularını, tepkilerini ve varlığını yönetmek. İhanete uğrayıp uğramayacağını, eleştirilip reddedilip edilmeyeceğini kontrol edemezsin. Ama o an seni küçültüp küçültmeyeceğine sen karar verirsin.
Biri sana yalan söylese bile vereceğin yanıt sana aittir. Sana yalan söyleyen biri kadar katılaşmayı mı seçeceksin? Yoksa karakterine ve içsel doğruluğuna sadık kalmayı mı? Bu türden farkındalık nadirdir. Ama geliştirdiğinde otomatik tepkilerden uzaklaşıp zihinsel netlik ve iç huzurla hareket etmeye başlarsın. Nazilerin toplama kamplarından sağ çıkan Yahudi psikiyatrist Viktor Frankl şöyle demişti: "İnsandan her şey alınabilir, bir şey hariç, hangi koşulda olursa olsun tutumunu seçme özgürlüğü." Bu saf stoacılıktır. Çünkü yaşanan olayla tepkimiz arasında bir boşluk vardır. Ve işte o boşlukta gerçek gücümüz yatar. İlginç olan şu ki, modern bilim bugün 2000 yıl öncesinin Stoacı bilgeliğini onaylamaktadır. Cambridge Üniversitesi'nin araştırmalarına göre, duygusal sorumluluk bilinci yüksek bireyler daha az kaygı yaşar, daha az depresyona girer ve uzun süreli stres altında daha dengeli kalır. Bu, acıyı inkar etmek veya her şeyin yolundaymış gibi davranmak değildir. Olaylara nasıl anlam verdiğimizin içsel dünyamızı şekillendirdiğini fark etmektir. Kontrolü dış dünyadan alıp iç dünyana yönelttiğinde, dışarısı kaotik kalsa bile sen merkezde kalırsın. Bunun etkileyici örneklerinden biri Nelson Mandela'dır. Haksız yere 27 yıl hapsedildikten sonra bile kin ve yıkımla değil, barış ve netlikle dışarı çıktı. Çünkü o yıllar boyunca içsel dünyasını yönetmeyi seçti. Kontrol edebileceği tek şeyi, zihnini, tavrını, onurunu yönetti. Şimdi sana soruyorum. Dıştaki her değişim seni içten yıkan bir yaşam mı sürmek istiyorsun? Yoksa dünya alt üst olsa bile dimdik duran biri mi olmak? Gerçek şu: kontrol koşullarda değil, verdiğin tepkidedir. Ve istersen bunu bugünden itibaren uygulamaya başlayabilirsin. Biri seni kışkırttığında, cevap vermeden önce tepkini gözlemle. Bir kriz anında, şu anda gerçekten neyi kontrol edebilirim diye kendine sor. Haksızlığa uğradığını hissettiğinde, bu şartlar altında onurlu şekilde nasıl davranabilirim diye düşün. Dıştan gelen rüzgarla değil, içindeki pusulayla yön bulduğunda sadece fırtınaya dayanmazsın. Onunla birlikte dönüşürsün. Bu sessiz, derin ve sarsılmaz dönüşüm, kontrol edemeyeceğini bırakıp her zaman elinde olan tek şeyi, kendini yönetmeye karar verdiğin anda başlar. Kaç kez aynı olumsuz düşünceleri günbegün tekrarladığını fark ettin? Hayatımın anlamı yok, hiçbir şey yolunda gitmiyor, hep geri planda kalıyorum. Belki farkında değilsin ama sessizce tekrarladığın her cümle kim olduğunun şeklini belirliyor. Ne beslersen o büyür, ne tekrarlarsan o güçlenir. Marcus Aurelius der ki, ruh düşüncelerinin rengine boyanır. Onun söylemek istediği şey acı verici şekilde doğruydu. Nasıl düşündüğün, nasıl hissettiğini, nasıl davrandığını ve en sonunda hayatını nasıl yaşadığını belirler. Bugün milyonlarca insan, görünmeyen bir öz sabotaj döngüsüne hapsolmuş durumda.
Daha sabah uyanır uyanmaz olumsuz düşüncelerle başlıyorlar, güne ve gün boyunca şüphe, korku ve karşılaştırmalarla boğuşuyorlar. Gece olduğunda ise tekrarlandıkça ağırlaşan duygusal bir yükle uykuya dalıyorlar. Belki bu sende de karşılık buluyor, belki aynaya bakarken kendinden utanmışsındır. Belki de ne olduğunu bilemediğin bir şeyi kaybediyormuş gibi göğsünde bir sıkışma hissettin. Bu sadece duygusal değil, fiziksel olarak da bedenin bunu hissediyor. Beyniniz kendinize sessizce bile söylediğiniz her şeyi duyar. Her kelimeyi kaydeder, ona uyum sağlar ve kendini bu içsel mesajlara göre yeniden şekillendirir. Modern sinirbilim buna nöroplastisite adını veriyor. Yani bir düşünceyi ne kadar çok tekrarlarsan, o sinirsel yol o kadar güçlenir. Her gün beslendiğin düşüncelerle beynini adeta şekillendiriyorsun. Korkuyu tekrar edersen, sen korkunun ta kendisi olursun. Sürekli şikayet edersen, hayatın bir memnuniyetsizlik haline gelir. Ama kabullenmeyi, farkındalığı ve yapıcı düşünceleri tekrar etmeye başlarsan, kendini yeniden inşa etmeye başlarsın. Bu, sürekli pozitif görünmek zorundasın anlamına gelmiyor. Gerçekleri görmezden gelmek de değil. Bu, zihnine neyi alıp neyi almayacağına bilinçli şekilde karar vermektir. Çünkü zihnine giren her şey seni şekillendirir ve tekrar edilen her şey kim olduğunu belirler. Düşün. Günde kaç kez kendini başkalarıyla kıyaslıyorsun? Sosyal medyada gezinirken kusursuz vücutlar, mükemmel hayatlar, parlayan kariyerler görüyorsun ve farkına bile varmadan kendini eksik hissetmeye başlıyorsun. Ama unuttuğun şey şu: gördüğün o görüntü sadece bir kesit, o kişinin gerçekliğinin en gösterişli parçası. Ve bu sürekli karşılaştırma ve hayal kırıklığı, milyonlarca insanın öz saygısını yıkıyor. Yıllar boyunca ruhlarını zayıflatan düşüncelerle besleniyorlar ve sonunda bir gün kendilerinden vazgeçiyorlar. Tıpkı Amy Winehouse'un yaşadığı gibi. O olağanüstü yetenekli, samimi ve son derece hassas biriydi. Ama içinde yıkıcı düşünce kalıplarını tekrar edip duruyordu. Bağımlılıklara, zarar verici ilişkilere ve felç edici bir öz eleştiriye saplanmıştı. Zayıf olduğu için değil, sadece kendini nasıl gözlemleyeceğini, nasıl koruyacağını ve içsel olarak neyle besleneceğini kimse ona öğretmemişti. Diğer yandan, içsel bir zırh geliştirmeyi başaranlar da var. Denzel Washington bunun güçlü bir örneği. Zor şartlarda büyüdü, ırkçılık ve reddedilme yaşadı ama disiplinden ve inancından sapmadı. Yaz ve sorgula. Aklından yeterince iyi değilim düşüncesi geçtiğinde kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten doğru mu yoksa sadece korkumun sesi mi? Kimsenin umurunda değilim diye hissettiğinde kendine sor.
Bu gerçek mi? Yoksa bugün sadece duygusal olarak yaralı olduğum için mi böyle hissediyorum? Zihinsel antrenman bir kerelik bir iş değildir. Tıpkı diş fırçalamak gibi ruhsal hijyen için günlük bir alışkanlıktır ve ihmal edilmemelidir. Bilişsel Terapi dergisinde yayımlanan araştırmalar, günde yalnızca 10 dakika olumsuz düşünceleri bilinçli şekilde yeniden yapılandırmanın 3 haftadan kısa sürede kaygı ve depresyonu önemli ölçüde azalttığını gösteriyor. Seneca şöyle demiştir: "Zor olduğu için cesaret etmeyiz, cesaret etmediğimiz için zorlaşır." Bizi durduran çoğu zaman gerçekler değil, korkularımızdır. Zihnin ya en güçlü düşmanın ya da en güvenilir dostun olabilir. Bu karar her düşüncede, her saniyede tekrar tekrar verilir. Her düşünce bir tohumdur. Ne ekiyorsan zamanla onu biçersin. Sorulması gereken soru şu: bilincinde hangi hasadı büyütmek istiyorsun? Dünyanın sana ne bağırdığı önemli değil. Seni şekillendiren şey, her gün kendi kendine sessizce fısıldadığın kelimelerdir. Acı hayatın doğal bir parçasıdır. Kapıyı çalmaz, izin istemez. En hazırlıksız olduğun anda çıka gelir ve seni sarsar. Bir ilişkinin bitişinde, bir sevdiğini kaybettiğinde, beklenmedik bir hastalık haberinde ya da yıllarca hayalini kurduğun bir düş yıkıldığında kendini gösterir. Stoacılık şunu öğretir: Acı kaçınılmazdır ama ızdırap bir tercihtir. Nasıl tepki verdiğin acının seni yıkıp yıkmayacağını belirler. Seneca şöyle demiştir: "Gerçeklikten çok hayal gücümüzle acı çekeriz. Bizi yıkan şey çoğu zaman yaşanan olay değil, ona yüklediğimiz hikayedir. Niye ben? Bu adil değil gibi düşünceler, acıyı bırakmak yerine ona tutunmamıza neden olur ve bu da ızdırabımızı büyütür. Kaç kez geçmişte yaşadığın bir acıya haftalarca, aylarca, hatta yıllarca saplanıp kaldın? Aynı sahneyi defalarca yeniden yaşadın mı? Bu tekrar iyileşme değildir. Bu duygusal işkencedir. Ve çoğu zaman bunu farkında bile olmadan yapar, acıyı kimliğimize dönüştürürüz. Acıyla o kadar özdeşleşiriz ki artık onunla yaşamaya alışırız. Böylece geçmişte gömülmesi gereken şey yüzünden şimdiki zamanı kaybederiz. İki kişi babasını kaybeder. Biri yas tutar, hatırlar ve öğrendikleriyle güçlenir. Diğeri yıllarca öfke, suçluluk ve isyan içinde yaşar. Aynı acı, farklı yollar, farkı yaratan acıya bakış şeklidir. Stoacı acıyı inkar etmez, onu yaşar ama onun içinden anlam üretir. İhanetten sonra aşka kalbini kapatanlar, iflastan sonra tekrar denemeye korkanlar, terk edildikten sonra kendilerini duvarların ardına hapsetmiş nice insan var. Sanatçı Kurt Cobain, yıllar boyunca içinden çıkamadığı bir acının yavaş yavaş ruhunu tüketmesine izin verdi. Olağanüstü hassas ve yetenekliydi ama çocukluk travmaları, varoluşsal boşluk ve şöhretin baskısı içinde eziliyordu. Bu acıyla başa çıkmanın yolunu hiç öğrenemedi ve zamanla onun esiri oldu. Zayıf değildi, sadece duygusal acıyla birlikte yürümeyi bilmeyen biriydi.
İşte tam bu noktada Stoacıların 2000 yıl önce söylediği şeyin ne kadar doğru olduğunu bugün bilim de kabul ediyor. Acıyı bastırmak değil, bilinçli şekilde kabul etmek, içsel dönüşümün kapısını aralayan şeydir. Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, duygularını bastırmak yerine bilinçli şekilde kabul eden kişilerin depresyon ve kaygı belirtilerinde %50'ye kadar azalma yaşadığını gösteriyor. Yargılamadan ve kaçmadan acıyı fark etmek, beyindeki direnç ve öz farkındalıkla ilgili alanları aktive ediyor. Belki diyorsun ki, peki bunu gerçek hayatta nasıl yapabilirim? Acıyı hissedip içine çekilmeden nasıl dayanabilirim? Cevap şimdi de olmaktan geçiyor. Canın yandığında kaçmak yerine dur, nefes al, hissettiğin duyguyu tanımla, üzüntüyse fark et, öfkeyse kabul et, korkuysa ona yer aç. Çünkü acı duyulmadığında bağırır. Ama içindeki sesi duymaya başladığında bir şey değişmeye başlar. Özgürleşmeye başlarsın. İkinci adım anlam arayışıdır. Kendine sor. Bu acı bana ne öğretmek istiyor? Bundan nasıl gelişebilirim? İçimde hangi yön bu olayla olgunlaşmak istiyor? İşte bu sorular acıyı düşman olmaktan çıkarıp öğretmene dönüştürür. Bu, batanlarla yükselenler arasındaki farktır. Avusturyalı psikiyatr Viktor Frankl der ki, uyarıcı ile tepki arasında bir boşluk vardır. Bu boşlukta nasıl cevap vereceğimizi seçme gücümüz bulunur ve bu seçimde özgürlüğümüz ve gelişimimiz yatar. Bunu anladığında acıyla savaşmayı bırakır, onunla birlikte yürümeyi öğrenirsin ve yürüdükçe güçlenirsin. Bir gün gelir ki, o dayanılmaz gibi görünen acı bir yara izine dönüşür ve yara izi, kırılmanın değil, hayatta kalmanın işaretidir. Onunla yüzleştin, düştün ama kalktın, bugün hala buradasın. Acı bir zincir gibidir ve o zinciri kıran şey bilinçtir. Bugün taşıdığın acı seni ya paramparça eder ya da seni şekillendirir. Bu tamamen senin seçimin. Ne hissedeceğini her zaman seçemezsin ama onunla ne yapacağını her zaman sen seçersin. Gerçek dönüşüm tam da burada başlar. Hissetmekten kaçmadığında değil, hissettiklerini dönüştürmeye başladığında. Fark ettin mi, sürekli bir bilgi yağmuruna tutuluyoruz. Bildirimler, mesajlar, fikirler, yönlendirmeler, ne yapmamız, ne hissetmemiz, kim olmamız gerektiğini söyleyen sesler var çevremizde. Bu kadar gürültü içinde birçok insan artık kendi iç sesini duyamıyor bile. Bugün sessizlik rahatsızlık verir oldu, durmak zaman kaybı sayılıyor, kendi düşüncelerinle baş başa kalmak ise korkutucu hale geldi. Ama stoacılık başka bir şeyi öğretir. Dış dünya ne kadar gürültülü olursa olsun, içindeki sessizlik o kadar değerlidir. Çünkü gerçek kendinle orada yeniden buluşursun. Gerçek berraklık sessizlikte doğar. Ancak gürültü sustuğunda, başkalarının beklentilerinden arınmış kendi sesini duyabilirsin. Seneca şöyle yazmıştır: Yalnızlık ruh için oruç neyse odur. Aşırıya kaçarsa zararlı ama zaman zaman kaçınılmazdır.
Birçok insan sürekli bir sesle çevrilidir çünkü iç dünyasındaki gerçeklerle yüzleşmekten korkar, o yüzden gürültüyü tercih eder. Her şey sustuğunda çözülmemiş duygular su yüzüne çıkar, korkular, endişeler, eski yaralar ve yıllarca bastırılmış belirsizlikler. Bunlardan kaçmak sadece ertelenmiş bir karşılaşmadır. Zamanla göz ardı edilen her şey bedelini ister. Kaç kez telefonu neden aldığını bile bilmeden eline aldın? Ekranı saatlerce kaydırdığın oldu mu? Sanki bir şeyden kaçıyormuş gibi. Kalabalık içinde bile kendini yalnız hissettiğin zamanlar oldu mu? Bu, modern boşluktur ve daha fazla sesle değil, farkındalıkla yatışır. Bir keşiş olman gerekmez ama her gün en az bir kez dış dünyayı susturup kendi iç sesini duymak için alan yaratmalısın. 10 dakikayla başla. Telefon yok, televizyon yok, dikkat dağıtan hiçbir şey yok. Sadece otur, derin nefes al, dinle. Başta garip ve rahatsız edici olabilir. Ama zamanla kimsenin sana öğretmediği bir gerçeği fark edeceksin. Sessizlik boşluk değildir, cevapların yaşadığı yerdir. Harvard Üniversitesi'nin araştırmasına göre her gün en az 10 dakika bilinçli sessizlik uygulayan kişilerin kortizol, yani stres hormonu, seviyesi önemli ölçüde düşer. Aynı zamanda zihinsel açıklık, duygusal denge ve odaklanma yetileri artar. Stres azalır, iç huzur artar. Sessizlikte, başkalarını memnun etmek için verdiğin kararları, korkudan seçtiğin yolları ve kabul görmek için taktığın maskeleri fark edersin. Ve ardından kendine şu soruları sormaya başlarsın. Kimse beni izlemiyorken ben kimim? Beni gerçekten ne harekete geçiriyor? Hangi seslerle kendi gerçeğimi bastırıyorum? Bu sorular kaosun ortasında değil, ancak sessizliğin içinde ortaya çıkar. Sessizlik bir kalkandır. Çünkü kendi sesini duyduğunda başkalarınınkine göre hareket etmezsin. Bu yüzden Keanu Reeves gibi insanlar ilham kaynağı olur. Sessiz, derin ve dengelidir. Acılarına rağmen hiçbir zaman halka açık öfke patlaması yaşamadı. Acısını mazeret yapmadı. Aksine sade, dengeli ve bilinçli bir yaşamı tercih etti. Onun için sessizlik zayıflık değil, içsel güçtür. Bu güç sende de var. Sadece yer açmalısın. Dış dünyanın pencerelerini kapatmalı ve iç dünyanın kapılarını aralamalısın. Kendini ne kadar iyi tanırsan o kadar az satarsın. Kendi sesini ne kadar çok duyarsan, başkalarının sözlerinden o kadar az etkilenirsin ve merkezine ne kadar bağlıysan, çevren yıkılsa bile sarsılmazsın. Marcus Aurelius şöyle yazdı: "Huzur içten gelir, onu dışarıda arama." Ve bu huzur, ancak iki düşünce arasındaki sessizlikte görünür olur. Bir duygu ile verdiğin tepki arasında kısa bir boşluk vardır ve tam da bu sessiz an, hayatının tamamen değişebileceği andır.
Bu değişim bir övgüyle, başarıyla ya da zaferle gelmeyebilir. Gerçek dönüşüm bazen mutlak sessizlikte gerçekleşir. Dünyada aradığın şeyin aslında hep içinde olduğunu fark ettiğin o an gelir. Bu yüzden bugünden itibaren her gün birkaç dakikanı ayır ve dış dünyanın gürültüsünü sustur. İçinde konuşmak isteyen o sesi dinlemeye başla. Hayatın tam da dış sesleri susturduğun ve kendini duymaya başladığın anda değişebilir. O anda hakiki bir farkındalık doğar. Dış dünyayı kontrol edemezsin ama ona nasıl tepki vereceğini tamamen sen belirlersin. İşte gerçek gücün tam olarak burada yatar. İçinde zaten daha fazla netlik, denge ve cesaretle yaşamak için gereken tüm araçlar mevcut. Tek yapman gereken onlara güvenmek ve içinden gelenle hareket etmektir. Gelecek haftayı, gelecek ayı ya da yeni bir hayat evresini beklemene gerek yok. Bugün, tam şu anda başlayabilirsin. Gerçek değişim büyük dışsal devrimlerle değil, içten gelen sessiz, kararlı ve tutarlı kararlarla başlar. Eğer burada duyduğun şey içinde bir yerlere dokunduysa, şimdi durma. Ekranda çıkan bir sonraki video seni Stoacı yolculuğunda daha da derinleştirecek. Eğer bu daveti kabul edersen, bugün olduğundan %1 daha güçlü, daha farkında ve daha özgür olacaksın. Buraya kadar benimle yürüdüğün için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda seni bekliyor olacağım. Birlikte içsel bilgeliğe bir adım daha atacağız.